Herkese günaydın. Hayırlı sabahlar. Yine sabah suyu dereağzına geldik. Yine rover'la başlayacağım bu sefer. Takım spin takım. Beni ilk defa izliyorsanız adım Can. Karadeniz bölgesinde avlanıyorum. Genellikle at çek yöntemiyle avlanıyorum. L R F spin. Evet, ilk atışla başlayalım. Ya Allah bismillah. Evet, güzel gitti. Rüzgar arkamdan esiyor. Güzel, tam peşindeydi. Yakaladım. Güzel balık. Ters takıldı galiba.
Böyle güzel bir balık. Yani normalde salabileceğim bir boyutta ama bunu alıkoyacağım affınıza sığınarak. Uzun zamandan beri balık alıkoymuyorum. Arkadaşlar balığı aldım. Yani normalde hani limitlerin üzerinde ama hani vicdan limitlerimin tam sınırında otuz beş santimlik, otuz altı santimlik bir balık. Evden de balık istediler. Evet, takip. Abi! Peşinde şu an. Oo, dalganın içinde balık gördüm. Gördüm balığı dalganın içinde tam geldi bıraktı. Umarım kayda almıştım da. Yakaladım abi. Fena balık değil. Çok güzel.
Şöyle bir balık. Bugün dediğim gibi balık alacağım arkadaşlar. Affınıza sığınıyorum. Balık zaten yaralanmış bayağı. Herkese Perşembeden selamlar. Evet, avı noktaladım. İki balık aldım. Saat şu an sekizi yirmi geçiyor. Bu avı bırakıyoruz. İki balık da Japanese Snake modeline vurdu. Güneşli havalarda demek ki bu, bu renkte sahteleri tercih etmek gerekiyor. Rover demek ki birazcık daha kapalı havaların sahtesi. Rover'da attım çünkü. Rover'a bir hamle olmadı. Güzel bir gündü. Normalde tam vicdani limitimin sınırında olan balıklar ama bugün ailem balık istedi. Onların da isteğini kırmak istemedim. İki balıkla eve dönüyorum. E, Mayıs ayından bu yana aldığım toplamda üç balık var. Birisi kırk bir kırk iki santim gelen bir kiloluk bir balık var. Bir de iki balık bu var. Başka balık almadım. Dilerim daha güzelleri size denk gelir. Yine keyifli bir av gününde buluşmak dileğiyle hepinize esenlikler diliyorum. Görüşmek dileğiyle.